Paris Haute Couture'de Dior farkı yine hissedildi. Galliano'nun hazırladığı 1950'lerin romantizmini andıran elbiseler kadınları Bordeaux'un asaletine bürüyor. Bele oturan elbiseler ve kabarık etekler 2011 kadınına büyük bir feminenlik kazandırıyor. Karl Lagerfeld'in tasarımlarıyla can bulan Chanel'de ise 2011-2012 sezonunda ışıltı ve incelik hakimdi. Pembenin satenle uyumundan gri payetlere kadar bir rüya havasında geçen defile 2011 kadınını ışıldatacağa benziyor. İç çamaşırı giyiminde ise Fransız markası Etam her kesimden kişiye hitap edebilmenin coşkusuyla içimizi renklendiriyor.